Ya Sezen Aksu'nun şarkıları her şeye bu kadar mı güzel uyar?
Bir bize uymuyor sanki.
Magazine de uyuyor, aşklara, meşklere, ihanetlere, yani bize demek işte.
Günaydın öncelikle. Bir tek bize uymuyor.
Günaydın ikinci sayfadan.
Niye? Sen sıkı tut çeneni, eline diline hakim ol. Sonra öcüler yer seni dediği noktada nasıl tutalım bu çeneyi?
Anladım. Bazen de tuttuğumuz oluyor şimdi.
Yani şimdi öyle şeyler duyuyoruz ki gelin de anlatmayın şimdi. Gelin de dertleşmeyelim şimdi. Dün mesela Aydın <laughs> arada söyledi.
Anlat. Evet. Aydın.
<laughs> Aman yayında söylemedi, onun altını çizelim. Arada söyledi.
Evet.
Bir aşk bombasını patlattı. O isimlerde kaldı hala aklımız. Ben dün hanımefendinin sayfasına girdim. Dün neydi hatırlatalım öncelikle.
Ben de.
Ünlü bir şarkıcımız efendim yıllar önce ayrıldığı sevgilisiyle barıştı ve Miami'de görüşüyorlar. Gizli saklı görüşüyorlar. Hanımefendinin dün sayfasına girdim. Miami'de tatilde.
Miami'de tatilde bak bir de bir özelliği var. Şimdi o beyefendiyle birlikte olan ya da evlenen kadınların böyle bir lüks marka, en üst düzey çanta, terlik, değil mi?
Baştan aşağı. Çok zengin çünkü.
Pantolon, bluz, elbise, dünyaca ünlü markaları tercih ediyorlar.
Beyefendi çok zengin.
Oradan da anlayabiliyorsunuz ki beyefendi duruma bir el uzatmış. Baktık hanım kızımız da marka yoluna girmiş.
Baştan aşağı <laughs> markaları giymiş.
<laughs> Hep de aynı markalar.
Yakışmış mı? Yakışmış. Güle güle giysin. Yakında patlayacak zaten. Az kaldı.
Belki o da patlaması için işte etrafta bu kadarca konuşulmasına sebep oluyor.
Zaten oraya görmedim mi? Baş harfi koymuş, R yazmış oraya. Daha ne desin, daha ne yapsın kız?
Evet, evet.
Belli ki duyulsun istiyor.
Ona da açıklama yaparlar. R derken geri vites demek istedim.
Ben geri vites, geri vites demek istedim. Orada da bir geri vites gelir.
Oradan alır.
Doğru söylüyorsun.
Zaten çok şairane, atarlı tutarlı cümleler kuruyor, şiirler yazıyor. Bulur, geri vites yapar yani.
Olur olur. Evet, magazin dünyasında son 12 saatte olup bitenlere hep beraber bir göz atalım. Peki neler oldu? İsmail Hacıoğlu, Aslan Gürbüz çiftinden efendim ilk görüntüler geldi. Rıza Kocaoğlu yeni sevgilisiyle objektiflere takıldı. Nil Karaibrahimgil anne olduktan sonra değişen hayatını anlattı ve Demet Evgar efendim uzun tırnaklarıyla dikkat çekmiş. İzleyelim.
Evet İsmail Bey, Aslan Hanım iyi akşamlar. Yeni aşkın ilk görüntüsü biraz uzun oldu ama.
Hayırlı akşamlar. Ne görüntüsü be, bir senedir beraberiz, aşk olsun.
Biz ilk kez çekiyoruz ya. Biz ilk kez çekiyoruz sizi.
Sağ ol kardeşim, iyi sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsınız? İlişkiden girmişken ilişkiyi soralım. Nasıl gidiyor beraberlik?
Vallahi her şey yolunda, sağ ol.
Aslan Hanım siz neler söylemek istersiniz?
Her şey yolunda.
Nasıl başladı?
Bunu mu anlatacağız ya? Yürü
Yani biz şimdi sizi ilk defa görüntülediğimiz için birlikte el ele.
Baba eyvallah, Allah razı olsun.
Evlilik iddiaları var sosyal medyada, haberler çıktı.
Öyle insanlar konuşuyorlar, bir şeyler yaşıyorlar.
Neler söyleyeceksiniz evlilikle ilgili?
Biz birbirimize takılıyoruz ya.
Peki projeler var mı, okuduğunuz projeler?
Var, var. Çok güzel projelerimiz var. Aslan Hanım'a da geldi, bana da geldi. Çok güzel şeyler yapacağız inşallah.
Peki birlikte bir proje gelse değerlendirir misiniz?
Vallahi bakarız baba.
Peki çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı geceler.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu çifte bir şarkı göndermek istesem o ne olurdu biliyor musunuz? Kenan Doğulu'dan Tencere Kapak.
Çok uyuyorlar.
Bu kadar mı uyumlu bir çift olur?
Evet.
Paylaşımları, verdikleri mesajlar, ben onları inanılmaz yakıştırdım ve daha uzun soluklu olacağını düşünüyorum bu ilişkinin.
Çok sıcaklar. Uzun soluklu olur. İlişki olarak uzun soluklu olur ama evlenince kimilerine çok iyi geliyor evlilik, kimi çiftler için biraz zorlu bir mücadele oluyor.
2000, evet. Büyü bozulabilir.
Yani tamam devam ettirseler bile aşkta meşkte hafif bir yıpranma meydana gelebiliyor. Belki öyle bir şey olabilir ama ilişkileri böyle son derece güzel. Bir de birbirlerine yakışıyorlar. Ya bunların ötesinde de bir şey söylemek istiyorum. Hani biz bazen en iyi oyuncu, çift, aday falan onları burada sizin seçmenizi isteyip sonra Instagram'da paylaşıyoruz ya. Yani son zaten bir yıldan bu yana unutmadan bir İsmail Hacıoğlu'nu koyuyoruz.
Her zaman, her zaman çok iyi oyuncu.
İsmail Hacıoğlu oyunculuğu diye bir şey var.
Çok iyi oyuncu.
Çok iyi oyuncu yani.
İsmail evliliğini 2020 yılında, Duygu Hanım'la evliliğini 2020 yılında bitirmişti. Ayrıldıktan sonra da hatta bir iddiaya göre daha ayrılmadan önce başlamıştı. Oyuncu Merve Çağıran'la bir ilişkisi olmuştu.
Hı hı. Fotoğraf paylaştılar.
Onların da böyle bayağı, değil mi, böyle romantik mesajları falan vardı ama bir süre sonra bitti.
Sanki bu işte İsmail Hacıoğlu zor bir partner.
Zor, kesinlikle.
Yani Aslan Gürbüz onu kaldırabilecekse, sadece anlamak yetmiyor.
Aslan onu anlıyor.
Anladıktan sonra bir de tolere etmek var. O bütün bunları göğüsleyebilecekse, <laughs> hani derler ya, buyurun evlenin.
Buyurun evlenin.
<laughs>
Ama ben onları bir görüntü olarak da çok yakıştırdım birbirlerine.
Evet. Yakışıyor.
Ya çok tatlı geldiler bana.
Yakışıyorlar. Yakışıyorlar.
Aslan da çok beğendiğim bir oyuncudur benim.
Ve kesinlikle bir de ben onu yakından da gördüm.
Çok beğenirim Aslan'ı. Ufak tefek cinayetlerdi galiba, değil mi? Tatlım tatlım diyordu orada.
Gördüğümüzden daha güzel bir kadın.
Güzel.
Yani kamera efektin olmadan daha güzel bir kadın.
Devam edelim mi?
Yakışıyorlar aynen.
Yakışıyorlar. Devam edelim. Rıza önce gergin.
Evet, sonra yumuşadı.
Gergin olmasının nedeni de ismi, değil mi? Bensu Soral'la aşk dedikodularına karıştığı için çok gergin.
Hı hı.
Bensu da zaten bir süre sonra açıklama yaptı.
Yaptı, evliliğiyle ilgili de açıklama yaptı.
Evliliğimde hiçbir şey yok, hiçbir sorun yok. Hakan'la gayet mutluyuz dedi. Rıza'nın gerginliği de bu sebepten dolayı. Şimdi onlar tuzakta zaten Rol arkadaşıydı ve çok iyi arkadaşlar, kankalar.
Bir şey söyleyeceğim Gülşen, bir şeyin zaten anlıyoruz ya. Hani böyle aşka, yakınlığa, ihanete dair öyle bir elektrik ikisinin arasında yok.
O elektriği alıyorsun. Yok zaten yok.
Yani olsaydı açık yüreklilikle hani böyle direkt isim, çünkü taraflardan bir tanesi evli, Bensu Soral evli. Direkt şurada isim demesek bile biliyorsunuz biz imalarla ipuçları vererek mutlaka değinirdik olaya.
Tabii tabii tabii. Bir şarkıyla bir şekilde bir mesaj verirdik biz.
Mesaj verdik ama onların aralarında öyle bir şey.
Ama zaten burada o kadar tatlı ki. Peki hanımefendi kız arkadaşınız mı diye sorunca sonra konuşuruz. <laughs> Bak ne evet ne hayır.
Fakat
Kızın da beklediği yer.
kız arkadaşı da çok fena yakalanmış.
Saklanmış.
<laughs> Büyükşehir Belediyesi'nin panosunun önünde.
Saklanmış. Saklanmış ama yakalanmışlar.
Öyle saklanma ne yazık ki olmuyor. Bırakıp da gidemiyor arkadaşını. Objektiflere ve kameralara da alışık değil. Ünlü biri değil çünkü. Ama Rıza Kocaoğlu'nun kız arkadaşı olmaktan dolayı şimdi yakında ismi öğrenilir ve o kervana katılır.
Öğrenilir. Katılır. Evet, devam edelim.